Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden.
Kelebek, bu portakallar çürük. Atın bunları.
Ne olacak bu portakallar ya? Kimin bunlar?
Senin sevgilim. Hepsi senin için.
Tam anlamıyla ne yapmaya çalışıyorsun Ateş?
İşte sana olan tüm sevgimi göstermek istiyorum. Tüm...
Böyle mi gösteriyorsun?
Ne yapayım Aslı, başka bir şey gelmedi aklıma. Bu bizim şeyimiz ya.
Akşam başka bir kızı öpüp sabah benim için bu portakalların içine mi yatıyorsun?
Sevgilim vallahi, vallahi billahi öpmedim ya.
Ben gördüm göreceğimi.
Ya Aslı, Aslı, Aslı. Ya vallahi gördüğün hiçbir şey yok senin ya. Ya kadın benim üstüme tak diye atlayıverdi.
Konuştukça batıyorsun.
Sana ne oluyor Su?
Ne ne oluyor ya? Abim olsa affetmem, kusura bakma. İşte erkek milleti.
Hop, beni karıştırma.
Ya bırak.
Neyi bırak?
Tövbe.
Boğarım seni kelebek.
Ya ben ne yaptım Su?
Ya bir artık bize dönebilir miyiz?
Yok bizim konuşacak bir şeyimiz yok.
Var, var, var sevgilim var. Bizim konuşacak çok şeyimiz var seninle.
Ne var?
Ya Aslı, sevgilim bak. Sana tüm sevgimi göstermek için, ispatlamak için bunu yapıyorum ya. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ne yapayım Ateş, ben de mi sana sevgimi göstereyim?
Evet.
Ya bence hiç gerek yok. Sana niye gerek oluyor bir de onu düşün.
Ağzına sağlık.
Allah iyi söyledi birader.
Oğlum sana ne oluyor?
Hatalısın Ateş.
Adisin lan sen.
Bak bak bak, şimdi de adi mi oldu? Niye suçun ortak olmadı diye mi?
Ya vallahi benim bir suçum yok ya sevgilim. Vallahi billahi benim bir suçum yok.
Hala suçum yok diyor ya. İnsan bir özür diler. Bu da suçunu kabul etmiyor.
Aynısını söyledim biliyor musun arabada?
Bir dakika, bir dakika, sen taktik mi veriyorsun? Tecrübe konuşuyor diyorsun yani.
Ne alakası var?
Hadi al portakallarını da gidelim.
Aslı. Ya beni bir dinle sevgilim ya. Sana kırk kere söyledim sevgilim. Ne olur kırk kere anlattım sana. Olan öyle bir anda oldu. Hiçbir şey anlamadım zaten. Şok şok oldum. Bak zaten böyle bir şey yapacak olsam seni çağırır mıyım oraya? Ben seni çağırır mıyım oraya? Bana bunu, bunu söylesene bana.
Ne kolaymış değil mi? Ben günlerce, aylarca seni öpmenin hayalini kurdum. Meğer ne kolaymış. İnsan gözünde büyütüyor ya. Gidip şak diye öpeceğim.
Ya sevgilim ama sen hiç anlamak istemiyorsun ki böyle. Ha?
Umut vermesen gelip seni öpmezdi değil mi Ateş?
Haklısın.
Umut vermişsin Ateş. Ya da başka bir imkan mı verdin, ne oldu?
Birader sen bu arabaya bineceksin.
Ne oldu? Kimse senden yana çıkmıyor değil mi?
Sevgilim boş ver şimdi insanları. Boş ver şimdi onları. Bak benim umursadığım tek şey sensin. Seni çok seviyorum. Vallahi seni çok seviyorum.
Git buradan.
Aslı.
Gider misin?
Sen de.
Su! Ya su!
Bin lan şu arabaya, bin sana biliyorum soracağım.
Ne bineceğim lan ben seninle aynı arabaya? Adi herif, motorla gidiyorum ben. Ne malum beni de öpmeyeceğin?
Ya bırak motorumu.
Ben bilmem onunla.
Allah'ım delireceğim ya. Vallahi delireceğim.